Bugün biliyorsunuz eleme potasına gidecek 7. arkadaşımızı belirleyeceğiz.
Bu yemek asla bekleme.
Nihayet. Türkiye'nin en ama en önemli sokak lezzeti.
Kokoreç. Kokoreç.
Çok sevdiğimiz arkadaşımız ve gerçekten bu işin benim adıma profesörü sevgili Ozi geliyor.
Merhabalar. Burada olmak çok büyük bir gurur benim için.
Yemek nedir?
Kokoreç.
Kokoreç.
Ama sadece bir kokoreç değil.
Bravo.
Aliş kebap bunun adı. Bakalım.
Aa, böyle yapacağız.
Bu lezzeti hazırlarken en büyük dostunuz ısı. En büyük düşmanınız ısı. Halka kokoreci kurutmadan ısıtmak için buhara ihtiyacımız var.
Baksana. O ekmek pişmez. Şu sürede o ekmek pişmez.
Kokoreç sokak çocuğudur, kibarlığı sevmez.
İyi misin?
Benim çok kötü yandı ya. Aa.
Maalesef bir kişi elemeye aday olacak. Laflar havada, acı tavada. Bakarız yani.
Şefim de yapmayın, gözünüzü seveyim.
Acı peşindeyiz. Ya bir acı yemedik.
Erime noktası.
Abi 85.
Stüdyo mu sıcak ben mi?
No, no, no. Bu kadar. Hayır, hayır, evet. Bu kadar.
Aç.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.